Vansh, kapıyı açar mısın? Çok büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Ama bunları yaparken amacım asla seni incitmek değildi. Bana hala kızgınsın. Sorun değil, sana yemek getirdim. Sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Lütfen Vansh, özür dilerim. Sanırım hala çok kızgın. Ne yapmam gerekiyor?
Özür dilerim Vansh. Bana bir şans daha ver.
Eğer beni affetmeyeceksen burada kalmamın bir anlamı yok. Senden uzağa gidiyorum Vansh.
Riddhima? Riddhima! Riddhima!
Beni kaybetmekten korkuyorsan neden kızıyorsun?
Benden uzağa gitmekten asla bahsetme Riddhima. Asla izin vermem.
Seni ne kadar incittiğimi biliyorum. Ama ne yapabilirdim? Ailemin gerçeğini öğrenmek istedim ve elimde annemle babamın ölümünün o arabayla bağlantılı olabileceğini gösteren bir sürü ipucu vardı Vansh. Özür dilerim.
Sorun değil.
Yaralanmışsın, gel.
Vansh beni çok önemsiyor. Onu bir daha rahatsız etmeyeceğim.
Bana bir söz ver Riddhima. Bugünden itibaren böyle şeyler yapmayacaksın. Ya sana bugün bir şey olsaydı? Buna dayanamazdım Riddhima. Kendimi yiyip bitirirdim.
Lütfen Vansh. Böyle konuşma. Özür dilerim. Sen de bana söz ver. Bir daha asla benden sır saklamayacağına söz ver. Unuttun mu? Biz henüz evlenmedik Vansh. Şimdilik bekarım. Yani romantizm düğünden sonra.
Müstakbel Bayan Vansh Raisinghaniya. Evlenmeden önce biraz romantizm iyi olurdu. Değil mi?
Değil. Şimdi senin biraz beklemen gerekecek. Git, üstümü değiştireyim.
Riddhima.
Peder Bey, düğün tüm gelenek ve göreneklere uygun olmalı.
İçiniz rahat olsun hanımefendi. Gereken her şeyi yapacağım. Hiçbir eksik olmayacak.
Dün yaşananlardan sonra içimde hala geçmeyen bir tedirginlik var. Bu evlilik tüm geleneklere uygun ve kusursuz bir şekilde olursa içim en azından biraz rahatlar diye düşünüyorum.
Asıl sorun Riddhima'nın kendisi. Vansh abim için de öyle. Bu eve geldiğinden beri evde kimsenin huzuru kalmadı. Bu kadar şeye rağmen, onun yaptıklarına rağmen abim onu nasıl affedebiliyor ki anlamıyorum.
İşani, böyle konuşma. Riddhima onun karısı ve onu seviyor.
Hayır babaanne. Riddhima sadece abimin en büyük düşmanı. Size söylüyorum. Bir daha Vansh abimi rahatsız ederse, onun gözlerinden yaş gelmesine neden olursa, bunu onun yanına bırakmam. Şimdiye kadar Vansh abime çektirdiği acıların aynını ona da çektiririm. Bu arada Riddhima nereye gitti?
Şekeri az. Siyah. Herkesi çok incittiğimi biliyorum. Seni de. Lütfen inan bana. Vansh'ın geçmişteki yarasına tuz basmak gibi bir niyetim yoktu. Sadece beni rahatsız eden birkaç sorun vardı ve ben de...
Yenge, tüm bu soruların aranızda soruna neden olacağını hiç düşünmedin mi daha önce?
Bu sorunlar aranızdaki bağı yok edecektir. Abimi anla yenge. Vansh abimin içine attığı çok fazla şey var yenge. Belki de kimseyle paylaşmak istemiyordur. Abim seni çok seviyor. Eminim ki seninle bile paylaşamayacağı birçok şey vardır. Ama ona daha fazla güvenmelisin. Böylece birlikte mutlu olabilirsiniz yenge. Yoksa olmaz.
Sanırım haklısın. Söz veriyorum, bir daha asla olmayacak. Vanş'a daha fazla güvenip ondan şüphe etmemem gerekiyor. Sana katılıyorum. Bu yüzden bir daha kimsenin şikayet etmesine izin vermem. Lütfen bugün için beni affet.
Tamam. Bu arada bu sütlaç fikri iyiymiş. Vansh abi mutlu olacak. Ve eğer Vansh abi mutlu olursa ben de seni affetmiş olacağım.
Tamam, yani mutlu abi, mutlu kardeş değil mi?
Doğru.
Teşekkür ederim Siyah. Sanırım biraz fazla düşünüyordum. Vanş'ın ailemin ölümüyle hiçbir bağlantısı yokmuş. Vansh ve o arabanın gizemi ortadan kalktı. Ama ailemin ölümünün gizemi benim için hala bir bilmece. Onlara ne olmuş olabilir? Kim yapmış olabilir? Bu sorulara cevap bulmalıyım. Peki ya bulduğum tüm o ipuçları ne anlama geliyordu? Yoksa anlamsız mıydı?
O masum kızın başından ailesinin gölgesi çalındı. Çocuğa ailesinden bir madalyonun yarısı hatıra olarak kaldı. Diğer yarısı annesinin boynunda kaldı.
Kocanı tam olarak tanıdığını düşünüyor musun?
Angre, beni çok dikkatli dinle. O arabanın parçası bile kalmasın. Tamam mı? Hata yok. Riddhima anne ve babası hakkında hiçbir şey öğrenmemeli. Riddhima ailesinin ölümüyle ilgili hiçbir bilgiye ulaşmamalı. Özellikle de kazaya neden olan o arabayı asla öğrenmemeli. Anlıyor musun?
Başka bir araba. Yani Vansh bana yine yalan söylemiş. Hayır. Bugün tüm sorularıma cevap vermesi gerekiyor. Bana her şeyi anlatacak. Ne yapıyorsun sen?
Riddhima, İşani geliyordu.
Ne?
Az daha kapıyı dinlediğini görüyordu.
Ben kimsenin konuşmasını gizlice dinlemiyorum.
Artık kimse Riddhima'nın ailesinin ölümü hakkındaki hakikati öğrenmesine engel olamaz. Bihar malikanesi çok karışacak. Vansh piyonun bir süreliğine duraksadı ama şimdi hedefine varacak. Peki hedefi ne? Vansh Raisinghania'yı mahvetmek. Ve son. <laughs> Piyonun bile benim piyonum olduğunu bilmiyor. Bu çok heyecan verici. Oyun artık daha eğlenceli.
Vansh hangi arabadan bahsediyordu? Ne saklıyor? Neden bana sürekli yalan söylüyor?
Angre, o arabanın parçası bile kalmasın. Riddhima ailesinin ölümüyle ilgili hiçbir bilgiye ulaşmamalı Angre. Özellikle de kazaya neden olan o arabayı asla öğrenmemeli.
Ailemin ölümü hakkındaki gerçeği öğrenmeye hakkım var. O kazada neler olduğunu nasıl öğreneceğim? Vansh neredeydi ve neden bunları saklamaya çalışıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Müdüre. Alo, ben Riddhima müdüre hanım. Size tam olarak hangi yıl yetimhaneye getirildiğimi sormak istedim.
O yılı iyi hatırlıyorum Riddhima. 1996 idi.
1996. Tamam, tamam, teşekkür ederim. 1996. Şimdi o sırada Vansh'ın nerede olduğunu öğrenmeliyim.
Tam arkandayım. Öyleyse beni nerede bulacaksın?
Ne yapıyorsun Vansh?
Riddhima, birine güvendiğin zaman onu sorgulamazsın. Güven bana, olur mu?
Acaba Vansh konuşmalarını duyduğumu öğrendi mi? Şimdi ne yapacak? Vansh.
Rahatla. Biliyorsun, sürpriz yapmayı çok severim. Sana bir sürprizim var Riddhima.
Bu nedir? Bu harika bir pasta Vansh.
Müzik töreni var. Bugünkü kutlamada keseceğiz. Müzik töreni için dans provası yapmamız gerek, değil mi? Vay canına, en sevdiğim parfüm. Kendimi sana yaklaşmaktan nasıl alıkoyacağım?
Benim için bir sürpriz hazırlamışsın. Ben de yapacağım.
Gerçekten mi? Peki söyle bakalım, sürpriz mi bana gelecek yoksa ben mi sürprize gideceğim Riddhima?
Müzik töreninde öğrenirsin.
Riddhima'nın sürprizi ne olabilir?
Sürpriz! Vay canına yenge. Vansh abim çok beğenecek. Müzik töreni gecesinde abim için kolaj yapıyorsun. Tüm bu çabanı görünce Vansh abim kesin çok beğenecektir.
Gerçekten mi?
Evet.
Hepsi senin sayende. Sen olmasan bunları yapamazdım.
Rica ederim yenge. Sen fotoğrafları hazırla yenge. Ben geliyorum hemen.
Bir dakika bekle Siyah. Burada Vansh'ın 14 yaşına kadar fotoğrafları var. Ve ondan sonra da 18 yaşından sonrakiler var. Aradaki 4 yıl kayıp. Neden?
Boş versene yenge. Elinde bir sürü çok güzel fotoğraf var değil mi? Onlarla bir kolaj yap.
Vansh abim o zamanlar
Niye durdun Aryan? Söylesene. Vansh neredeydi?
Siyah, Aryan, burada ne işiniz var? Babaannem çağırıyor. Hadi bir sürü iş var. Müzik töreni var. Hadi. Ve sen de git ve hazırlan. Gidelim Siyah.
senin hakkında bir kitap bile yazılabilir. Özel bir tarafın var. Çok özel. Ne olursa olsun soru sormaktan vazgeçmiyorsun. Ve bu sorular her zaman başını yalnızca belaya sokmaya yarıyor.
Neden herkes benden bir şeyler saklıyormuş gibi hissediyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.